Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Franco oynayacağız. Yanımda değil, e, <laughs> telefonda Mustafa var. Hoş geldin.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şöyle hemen Mustafa'yı kastıracağım arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar çekmeye bakacağım. Çarpın duruyor mu?
Duruyor duruyor atmadım.
Tamam. Tamam, sağlıyorum artık, alırsın ama.
Tamam.
Ben gidiyorum, bir şeyler hazırlayayım sana. Gel kanka.
Geliyorum geliyorum.
Şurası nere? Gold.
Lan.
Gold. Ne, ne yapıyorsun oğlum?
Şeyden gittim.
Ha.
Tamam çık kanka, ben dönerim jungle'a.
Tamam oğlum.
Sen üçte git istersen.
Bir yenileme bastım. Gel.
Ben rakip red'e gidiyorum.
Gel oğlum, şu yengeci alıver sonra gideriz.
Tamam oğlum, red önemli. Red red değil engecine.
Allah Allah. İyi tamam, ben de şuradan gold kasıyorum. Gold'u boş bırakmışlar. Almayanın malını alırız. Güzel.
O ne demek?
Last step de attım. Şöyle.
Tamam, ben rakip red'i aldım sanırım. Aldım.
Arkadaşlar dediğim gibi çekmeye baş bakacağım. Güzel bir kill sayısına ulaşalım. Yenilsek de sıkıntı yok. Kanka gölge maskesini ne zaman alayım ben? Gel kanka.
Gölge maskesi ne lan?
Ne bileyim ya. Gel, ya da gardiyan miğferi çıkacağım ya. Çok seviyorum artık ben onu.
Aynen.
Gel kanka şuraya. Silint var. Ge- dur geliyorum.
Aa, kesiyorum.
Kes kanka. Kes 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 kes.
Çekebilirsem daha rahat keseriz.
Gelirsem çekeceğim. Çektim.
Tabii, tamam. Gel bana sal.
Saldım.
Güzel.
Çok güzel. Gel. Şu yengeci almalısın artık.
Aynen.
İçimde kaldı bak. <laughs>
Tamam. Argus'a gireceğim. Dur.
Ya oğlum. İyi tamam, ben bunu hazırlıyorum, gelirsin.
Tamam geliyorum.
İyi başladık. Rakibi geri düşürdük arkadaşlar.
Aynen.
Gel al şunu. Şuradan bir gold alalım hemen.
Senin brain test videon da yakıyor kanka.
Tabii oğlum. Çok zorlandım.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da yakında bir Digi Çıldırtma serisine başlayacağım.
Aynen. Şöyle çok güzel.
Aa, ne haber lan?
Kim o? Ha, Link. Dur kanka, önünü keseceğim. Ha güzel.
Kes.
Çok güzel.
Kanamaya mı gitti? Red'e gitti sanırım. Red'e aldı.
Alırsın da bunu gene vuruyorum ben. Turtle yaparız kanka sonra.
Sen çık istersen kanka.
Tamam. Bak şimdi Freya.
Ee,
Nerede? Oo, bura kalabalık lan. Bekle kanka. Kule altı dur. Kule altı dur. Elbet biri gelecek kancama.
kan mı akıyor?
Tüh be. Ne?
Daha üç. Son daha üç.
Gel lan şunun redini al alabilirsen. Almış ya. Gel şunu al.
Yok oğlum yok.
Hı.
Şuraya bana girdi. Bana girdi kanka bana.
Tamam. Allah. Bırakın lan.
Öldüm ben ya. Kanka çık çık geri çekil.
Tamam.
Döver bunlar.
Dur bir ya. Of, çok kötü oldu ya.
Konsantre çıkacağım.
Neyse tamam, ben de base atıyorum. Bir kendime geleyim.
Tamam.
Oğlum ya kötü oldu. Bak sen ölmemen lazım. Kanka bensiz girme oğlum.
Tamam.
Döverler.
Flint'e girerim ama o kadar da değil.
Tamam tamam. Daha üç level. Ben bile dört oldum yani düşün. Aha. Gel lan.
Dur dur. Sana
Çektim. <laughs> Kancadan dolayı aldım. Bu da turtle mı yapıyor hala, ne yapıyor?
hmm, bence gel şu dörtte.
Aa silin silin silin. Gel. Kancam yok ya. Tüh üzüldüm.
Girdim Allah.
Oğlum nereye giriyorsun manyak? Çektim bunu. Vur lan. Hay ya yapacağınız şey.
Oğlum ben ölüyüm.
Tamam sana demiyorum. Bizim Layli falan neyse. Gene mi öldün oğlum ya? Ölme.
Siz girdiniz sandım ben.
Helal. Aha. Hadi be. Olsun. Anam. Link sen kimsin de geliyorsun ya? Allah Allah. Bir yenileme bastım. Gel şuradan bir Akdeniz al şu sonra. Yok turtle turtle git turtle. Bırakayım ben de şunu da.
Abi tam bana yetişmiş ya.
Lan ne oldu? Kastı. Ya kanka çal şunu bak lütfen.
Çaldım çaldım.
Güzel helal. Gel blue blue blue.
O da benim bloğuma gelecek şimdi değil mi? Yo, yazı yazıyor.
Aynen.
Sövecek ki.
<laughs>
Ahu çaldım. Hadi canım çalmış mıyım yani?
Nereden çıkarıyorsun oğlum bunları sen? Çıktım. Adam çekmem lazım. Aha. Gel lan. Aha. <laughs> Gene şey. Aldım bunu. Ultiyi çaktım. Helal. Çok güzel ha. De mana yok hocam. Mana yok. De ona girerim. Şöyle ikinci özellikle bir tane çalarım.
Oğlum niye çalıyor?
<laughs> Ne bileyim oğlum vuruyorum bana kalıyor. Yapacak bir şey yok. Tamam bir base atıyorum ben. Sen o Argus'a girme kanka. İstersen bilmem sen bilirsin.
Yok o kadar da. Ben bunu dedim.
Red'i al aynen red'i al. Şöyle manamı doldurayım. Yalnız güzel başladık şaka maka. Güzel video oluyor.
Evet eğlenceli gidiyor.
Sonra şunu al kanka gel.
Yok kanka ben artık rahat dönerim.
Tamam oğlum olsun. Seviyorum öyle yapma işte. Dur bak şimdi hop. Hadi be. Gitmedi. Link var şurada. Daha beş levelle. Yazık. Abi adamlar dört mid yapıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kanka girme işte. Girme.
Oğlum siz Girme lan.
Girme, gir diyor mu ki gireceksin? Allah Allah, siz girmiyorsunuz. Durduk yerde niye girem? Saçmalık. Oğlum ben M V P olacağım söyleyeyim ha. Hadi be. Gitmedi o tarafa. Neyse gardiyan miğferini çıktım. Bir kahin çıkayım. Ha geliyorum geliyorum geliyorum. Bak sen işte olacaktın şu an burada.
Geliyorum geliyorum.
Dur lan. Gel lan. Aha çektim. Kanka videoda bak izle görmeden çektim. Gel Turtle.
Nerede?
Ben hazırlıyorum. Geri çekil lan.
Yok ama şey.
Çarpın var mı? Çal bak şunu. Yok mu?
Var var.
İyi çal. Aa attı zaten. Oğlum. Kim? Ha, güzel güzel. Dur kanka bekle bekle. Çekeceğim ben birisini. Hop. Ah be. Olmadı. Bekle tamam. yedi saniye sonra birini çekeceğim inşallah. Dur linge gidiyorum ben. Gel gel. Ya zıpladı mıpladı. Gel lan. Aa. Gel kanka ultiyi çaktım buna. Hadi lan. Ah be benim mana yok hocam. Sıkıntı var. Bekle. Benim hiçbir şeyim yok. Mana yok bak. Çık. Bir Akdeniz adam kanka bana gel. İki vur da. Şu manam bir düzelsin. Tamam sal sal ayı.
Ben red alıyorum.
Tamam. Ne Frank?
Ben Katarina.
Mana yok mana. Ne yapalım? Tamam. Gel kanka.
Red dur red alıyorum.
Tamam. Yalnız adamlar bayağı bir yetişti söyleyeyim, sıkıntı.
Ben Clint'e tek atarım.
Hadi canım.
Ben gibi.
Kule gidiyor aşağıdan. Herkes oraya gidiyor kanka söyleyeyim. Dur. Geliyorum. Allah. Durumun ne? Ölme bak.
Ölmem.
Güzel.
Kadite Allah.
Çektim. Ah çekememişim ya.
Kanka çektiğin kişi ölüyor biliyor musun değil mi?
Evet. Oğlum kasıyor oyun.
Clint ben girdim.
Kasma. Ultiyi çaktım. Gel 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 gel. Ölüyorum ben. Bir canlandır attım da. Gir Freya. Çok güzel. Gel yengeç al. Sal tamam onu, kaçtı artık o. Ben de bir base atacağım şuradan.
Ben de atacağım yani.
Mana botu hangi? Tüh ya. Mana botunu almadım. Neyse. Canımız kaç bir merak ettim. Güzel yedi bin yüz. yedi bin yüz üç.
Benim kaç?
Oğlum dur. beş bin üç yüz otuz sekiz. Yalnız iyiyiz ha, şaka maka.
Aynen.
Ben rakibin de gidiyorum.
Tamam.
Ling almadıysa alacağım.
Ben şuraya bir ittiriyorum hemen. Güzel.
Aa tam Ling alacağım.
Aynen aynen.
Çalabilir miyim?
Kanka oğlum öldün.
Kanka. O neydi lan, adamlar çalıyor, dört kişi girmiş.
Oğlum ya rakip çok kastı bak çok kanka.
Bir tek Ling var sandım.
Tamam yetişmez gerçi. Oğlum çok kasıyor be. Bari şurayı savurmaya çalışacağım. Aynen. Dingi çekebilseydim çekecektim de. Ha?
Kanka Clint'i çek, Clint'i çek, Clint.
Oğlum Clint'i ne yapayım? Kasamamış edememiş. Oh. Kim gelirse işte. Şanslı kişimiz kim? Olmadı. Kahin'i de çıktım. Bir Ayaz çıkayım. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Blue alacağım.
Keşke orada birini çekseydim ya. Kötü oldu. Neyse. Kazanalım bir de. Daha iyi olur ya. Aman Ayaz'dan vazgeçtim. Antik zırh. İyi kaçtınız. <laughs> Aynen ya.
O Blue'yu salacağım, ben de Blue var.
Link. Ah be. Ay korkuyorum. Çık kanka. Dur bekle, birini çekebilirim. Allah'ın izniyle inşallah.
Ben de alıyorum.
Gel kanka dur. Gel kanka. Hadi be. Of. Tamam gir şuna. Allah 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 Allah.
O Link
Amma uçuyorsun kaçıyorsun ya. Gel şunu midi alırız inşallah. Gel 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 gel. Çektim.
aldık aldık.
Çekememişim bilmiyorum. Ultiyi vurdum. Canlandırı bastım. Oğlum bir şey yapın lan.
Ölüm ne yapayım ben? Ölümsüzlüğüm var benim.
Vur lan şuraya. Ha şöyle. Hepsini o mu aldı? <laughs> Ana sen ölmüşsün.
Ha.
Aferin.
Oğlum ne yapayım lan? Bana vuruyorlar hep.
Oğlum benle oynayacaksın.
Senle oynuyorum, dibindeyim. İçine mi gireyim? <laughs>
Bak. Abi tek başına ona gidiyor. Can çalmam var mı da ona giriyorsun? Varmış sanırım. Geri çekil. Aldı. Gerçi klonlarını unutmuşum lan bunun. Çalayım mı lan? İyi, çalmayacağım çalmayacağım.
Çalsan ne değil.
Ne bileyim.
Aha çektim. Lan abi sersemletti falan, ultiyi basamadım ya. Olamaz. Be, ah. Sikke Allah lan. Hadi be.
Geldim.
Oo. Çok kastı.
Kes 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 kes.
Var ya çok iyi yapmıştım da. Dur kanka gösterme.
Blue alıyorum ben.
Oğlum bak yine mi yoksun?
Clint'e gideyim mi ben?
Bilmem. Yok ya boş ver oğlum.
Oğlum kulemiz
Clint, Clint'i ne yapacaksın şimdi bu durumda?
Kanka kulemiz yok orada. Kule gidecek.
Çektim. Güzel. Oğlum bitiriyoruz zaten oyunu.
Kestim. Geliyor.
Vay nasıl kestin lan? Vallahi. Hadi be oraya gitmedi.
<laughs>
Ne?
Bakma kanka bakma.
Ay ay. Gel artık kanka. Bekle. Nereye gidiyorsun? Var mı adam? Var mı? Nasıl gitmedi benimki? Gitti mi? Ne oldu? Anlamadım ki.
Havaya dalırdı.
Hadi be. Şuradan bir tane alalım. Ay.
Ne öleceğim?
Zaten şaşırmadık kanka yani.
Kanka niye hep bana dalıyorlar?
Sen bir gel bakayım evladım. Ana minyonla mı geldin? Ne bileyim ya. Bana da yok.
Oğlum sen tanksın, bütün hasarı ben tanklıyorum. Bu ne?
Direkt giriyorsun. Ana.
Ben ne yapayım?
Oyun bitti sandım.
Ne deli?
Bir base atacağım. dokuz bin üç yüz doksan yedi canım var.
Oo.
İyi. Güzel. Şöyle. Geliyorsun sen de güzel.
Kanka yeni şey paket onu.
Ha?
Öyle bir şey yok.
Ne bileyim. İşte giriş ekranında var da hiçbir bilgi bilmiyorum. Şuradan birini çekersek hocam. Lan tam çekeceğim, o da gitti ya.
Gel ayro. Müşteri çaldılar, ben yokken.
Güzel.
Aman aman aman. Keşke Digi alsaydım.
Çektim. Güzel.
Manyak kanka penta atacak herif.
Manyak. Manyak. Vur la şuna.
Şunun pentasını salın.
Aha. Hadi lan. Bokunu çıkardı adam.
Helal. Oh, helal.
Helal. Hadi oyunu bitiriyoruz. Hadi bakayım.
Çalacaktım sonra adam bak.
Kanka sence iyi miydi maç? Nasıldı?
İyiydi. Güzeldi bence.
İyiydi hani. Atarım bunu ya.
Bak. Arkadaşlar. Video arkadaşlara merhaba de bakalım.
Evet.
Merhaba.
Mustafa'nın kardeşi de arkadaşlar.
Hangisini daha çok sevdin? Bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Hangisi?
Bitmedi. Şu geçmedi bir ekran ya.
Bilir misin?
Ya.
Şunu sevdim.
Bunu mu?
Bakalım bakalım.
Tamuzu sevmiş.
Yalnız ne?
Onun adı Tamuz.
M V P Layli mi oldu? Bence öyledir.
Yani adam vahşi.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.